Selam herkese. Bir geometri sorusu, güzel bir soru. Belki biraz detaylı anlatacağım soru çözümünü. Umarım sıkılmazsınız. Bir ikizkenar yamuk verilmiş. Yamukla ilgili bilgiler verilmiş burada. Sonra o yamuk BD köşegeni boyunca katlanmış ve ikinci şekil oluşmuş. Buradaki özellik ikinci şekildeki bu C üssü noktası aynı zamanda DAB üçgeninin de ağırlık merkezi olduğu verilmiş. Bizden istenen ikinci şekildeki şu yeşil alanın kaç santimetre kare oldu. Şimdi hemen şu şekli buraya kapattığınızda, yani şu mesafeyle şunun uzunluğunun aynı olması lazım. Yani şurası da 6 olacak. Şu ikiz kenarlara 2A 2A diyorum ben. Yani şurası da ne olacak? 2A olacak. Şimdi bu eğer ağırlık merkezi ise, ağırlık merkezi ne demekti? Kenar ortayların kesim noktası. Ben hemen bunu devam ettiriyorum. Şunlar eşit olacak. 1'e 2 oranı vardı. Şu uzunluk 6 olduğuna göre şurası da ne olacaktır? 3 olacaktır. Aynı şekilde ikiz kenarlar, şurası 2A demiştik. Ben bunu böyle devam ettirdiğimde 1'e 2 oranı olacağı için burası 2A ise burası A'dır. Kenar ortay olduğu için de buralarda AA olacak. Yani A ile C üssünü birleştirdiğinizde şurada bir muhteşem üçlüyü görüp burada bir dikliği yazabilirsiniz. Devam ettiğimde, yani şöyle tamamladığınızı düşünün ya da hiç tamamlamayayım, yukarıdan göstereyim karışmasın şekil. Şimdi ağırlık merkezini köşelere birleştirdiğinizde şu oluşan üçgenlerin alanları eşittir. Yani A, C üssü D, D, C üssü B, A, C üssü B üçgenlerin alanları birbirine eşittir. Şimdi şu alanlar da birbirine eşit. Ben şunlara S diyorum. Burası da S olacak. Yani burası 2S, S, S olmuş olacak. Dolayısıyla burası da ne olmuş oldu? S, S yani 2S olmuş oldu. Yani şu alan 2S demiş olduk. Şimdi ben bu 2S dediğim alanı şöyle yazabilir miyim? Şuraya bir yükseklik çizeyim. Yani yamuğun yüksekliği olsun. 2S'i şöyle yazabilirim ben. Tabanı 6, yüksekliği H bölü 2 diyebilirim. Yani 3H diye yazabilirim. Şimdi bunu nerede kullanacağım? Bunu şurada kullanacağım. Yani şurada DAB üçgenin alanı, alan DAB üçgenin alanına. Tabana AB dediğimde bu üçgenin, yani şu üçgenin yüksekliği aynı, görüyorsunuz zaten H. AB çarpı H bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Peki DAB üçgeni S cinsinden neye eşit? 6S'e eşit.
Peki 2S 3H ise 6S onun ne olacaktır? 3 katı olacaktır. Yani 9H eşittir AB çarpı H bölü 2. Buradan H'lar sadeleşirse AB uzunluğunun 18 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi AB 18 ise burası da orta noktaydı 9, 9. Şimdi buradaki muhteşem üçlüyü gördünüz mü? 9, 9, 9. Dolayısıyla şurada da bir ne vardır? Diklik vardır. Tamam. Gelelim neye? Şuradaki üçgene bakalım. Herhangi birine bakabiliriz aslında ama ben şuna bakmayı uygun gördüm. Şurası 3'tü. Şurası 9. Şuraya da x diyelim. X'i bulursam üçgenin herhangi üçgenin bir tanesinin alanını bulurum. Yani yükseklik olarak kullanacağım ya burayı. Yani şuraya bakıyorum arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Karışmasın. Şurası 3, şurası 9, burası da x. Hemen Pisagor uyguluyorum. 81 eşittir 9 artı x kareye, x kare eşittir buradan 72. Onu da 36 çarpı 2 diye düşünürseniz 6 kök 2 olarak bulursunuz şu x'i. Şimdi ben şuradan s'i bulacağım. Yani s eşittir dik üçgen dik kenarların çarpım yarısı 3 çarpı x bölü 2. Yani 3 çarpı 6 kök 2 bölü 2. O da ne yapar? 9 kök 2 yapar. Tamam. Şimdi katlandıktan sonra oluşan yeşil alan 1, 2, 3, 4 S'e eşit. Yani 4 çarpı 9 kök 2'den 36 kök 2 olarak buluruz cevabı.